Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. Yunanistan Türkiye ile ipleri germeye devam ediyor. Dört gün önce Batı Trakya'daki Dedeağaçili sınırları içerisinde bulunan Türkiye ile sınır hattını oluşturan Meriç Nehri bölgesinde süpürge operasyonu başlatan Yunanistan, sınır hattına ilk kez savaş helikopterleri konuşlandırdı. Kiowa marka saldırı helikopterlerin Dedeağaçili'nde bulunan birinci Ordu Komutanı Aggelos Hudeludis'in talebi ve Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros'un onayı ile konuşlandırıldığı öğrenildi. Yunanistan Kara Kuvvetleri Havacılık Birimine ait Kiowa helikopteri, Meriç, Evros ilinde askeri cephe birliklerinin, karakollarının ve gözlem noktalarının bulunduğu Meriç Nehri bölgesi başta olmak üzere, sınır çizgisi üzerinde devriye gezerek durum tespiti yapacak. Bu nedenle iki adet Kiowa helikopterinin merkezi Dedeağaç'ta bulunan bir askeri kışlaya konuşlandığı ve zaman zaman devriye uçuşları yaptığı belirtildi. Böylece Yunanistan Silahlı Kuvvetleri bu hareketiyle, Yunanistan Türkiye ile kara sınır çizgisini oluşturan Meriç bölgesine ilk kez hava araçları konuşlandırmış oldu.